Herkese merhabalar, ben Büşra Usta, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika ve çok pratik acı badem keki yapacağız. Acı badem kurabiyesi sevenler bu keki yediklerinde lezzetine inanamıyorlar. Evde bulunan malzemelerimizle yapacağımız bu muhteşem keki bekletmeden yapımına geçmek istiyorum. Çırpma kabıma bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. Bir adet yumurtamı içine kırıyorum. Yumurta ve şekerimi mikserle üç dört dakika boyunca çırpıyorum. Şimdi içine bir çay bardağı Hindistan cevizini ekliyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ve hemen peşine bir çay bardağı çekilmiş fındık içi ekliyorum. Fındık içini ben kavrulmuş olarak kullandım. Evimde bu şekilde mevcuttu. Siz kavurmadan da yapabilirsiniz. Kavurmadan yaptığınızda bu kekin rengi biraz daha açık renk olacaktır. Malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Şimdi bu şekilde hazır pasta tabanının sadece tek katını kullanacağız. Bir çay bardağı sütle pasta tabanımın altını güzelce ıslatıyorum. Hazırlamış olduğum karışımımı kekin üzerine ilave ediyorum. Ben kakaolu pasta tabanını tercih ettim. Dilerseniz sade de tercih edebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Harcımı güzelce yaydım. Kekin her tarafına gelecek şekilde. Şimdi fırına veriyorum. yüz yetmiş beş derecede yaklaşık yirmi dakikada pişiyor. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok az malzemelerle sadece beş dakikada böyle bir kek elde ettik. İnanın tadı çok harika oluyor. Acı badem kurabiyesi lezzetinde oluyor. Bu çok pratik ve çok lezzetli tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.